Sürdüler mi neft yağını bir yerine? Efendim Cihangir.
Abi, annem.
Ne olmuş anneme? Abim arıyor.
Alo. Ne? Nerede? Tamam hemen geliyorum.
Ahmet ne oldu?
Annem kalp krizi geçirmiş.
Hadi gidelim.
Hadi bir haber vereceksiniz ya.
Kazım, sakin ol. Bırak da insanlar çalışsın.
Senin annen mi içerideki?
Benim de karım.
Sahi ya. Siz evlenmiştiniz değil mi? Düğüne neden beni çağırmamıştınız?
Annemin durumu nasıl?
Hemen müdahale edildi. İyileşecek haber bekliyoruz.
Of.
Bu arkadaş?
Macide.
Çok geçmiş olsun.
Memnun olduk. Siz de haberi alınca koştunuz hemen ha?
Bir yerdeydik. Macide sağ olsun beni yalnız bırakmadı.
Güzel.
Hafif bir kriz. Durumu iyi. İki damara da stentle müdahale ettik. Korkacak bir şey yok. Bu geceyi burada uyuyarak geçirsin. Yarın bırakırız.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Abime haber ver.
Arıyorum şimdi.
Bizim de gecemiz mahvoldu.
Ahmet, annen iyi olsun mu?
Daha güzel gecelerimiz olur diyorsun yani.
Ben gideyim, tamam?
Ben bırakırım seni.
Yok, hiç gerek yok. Sen kal burada, ben giderim taksiyle.
Olmaz öyle şey.
Ahmet, sen kal burada, ben giderim. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
İyi misiniz? Ben hemen bir doktor çağırayım. Panik atak geçiriyor olabilirsiniz şu an. Şimdi lütfen nefesinizden başka şeyler düşünün, tamam mı? Mesela kedi yavrusu, deniz kenarı, kuşlar, kuşlar, martılar. Lütfen müsaade eder misiniz? Lütfen. Acaba başka ne seversin? Yağmur. Yağmuru düşün. Simit, çay, cumartesi sabahı. Cumartesi sabahı. Ah ne güzeldir cumartesi sabahları, değil mi? Yağmur. Yağmuru düşün. Simit, kuşlar, çay, yağmur. Yağmuru düşün. Kedi yavrusu. Cumartesi sabahı. Cumartesi sabahı. Bak geçiyor. Hissediyor musun? Ben hissediyorum, geçiyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Geçti. İyisin. İyisin. İyisin.
Tamam. Tamam. Kimsin sen?
Abi, Macide, siz tanıştınız mı? Kutuyu unuttun diye arkamdan gelmiştim.
Bahsedilen kız bu mu?
Evet, Macide, abim Kazım.
Çok memnun oldum.
Ben bir anneme bakayım.
Sara! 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 Aç kapıyı!
Ne oluyor kız bu saatte?
Sara hissettim, Sara hissettim. İnanabiliyor musun? Hissettim.
Neyi hissettin?
Kanın akışını hissettim. Bak, bak aynen böyle koydum ellerimi. Ama ben gözlerimi kapatmadım. Direkt onun gözlerine baktım ve hissettim.
Yavrum hissetme falan değildir o. Hissetsen böyle duramazsın.
E zaten duramıyorum. Görmüyor musun halimi?
O da doğru, duramıyorsun. Kız kim peki?
Ya Sara Allah aşkına böyle mi konuşacağız? Açsana kapıyı.
Macide kusura bakma, bu saatte seni eve alamam. Seni henüz o kadar iyi tanımıyorum. <laughs> Kızım kimi hissettin?
Ya Ahmet yok mu? İşte onun abisi Kazım mı ne? O hastanede panik atak geçiriyordu. Ben de ona yardım ettim. Ya hissettim ya hissettim.
Eyvah. Eyvah eyvah. Macide bak sana ne diyeceğim. Yat uyu şimdi, tamam mı? Yarın erken kalkacaksın. Saat 10'da vapur iskelesinde. Hadi Macide, hadi uyu.
Acaba başka ne seversin? Yağmur. Yağmuru düşün. Cumartesi sabahı. Cumartesi sabahı. Ah ne güzeldir cumartesi sabahları değil mi?
Annen nasıl?
İyi.
Sen nasılsın? İyi misin?
Birinin en sevdiği insan olmamak. Nereden baksan doldurulacak boşluk değilmiş. Beni o kadar da sevmeyen insanlar için aile diye ömrümü verdim. Geçiyor Nermin. Hayat yaşamadan öylece geçip gidiyor.